Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete intikallerinde cenazesini kim yıkadı, namazını kim kıldırdı? Bir de Fatıma validemizin cenazesini Hazreti Ali radıyallahu anh yıkadığını söylüyorlar, doğru mu? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın vefatını müteakip Ashab-ı Kiram radıyallahu anhüm iki büyük vazife ile mükellefiyetle karşı karşıya kaldı. Bunlardan bir tanesi bu büyük, bu muhteşem cenazenin teçhiz-ü tekfini. Diğer mesele de hemen Ansar arasında bir halife seçme durumuna karşı işe vaziyet etme, bu işe el koyma vazifesiydi ve ikisi de birbirinden büyüktü. Belki arz ettiğim bu ikinci husus diğerinden daha büyüktü. Onun için ashab-ı kiramdan Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Ubeyde İbnül Cerrah gibi kimseler bu ikinci işe mübaşeret ettiler. Yani hilafet meselesine doğrudan doğruya vaziyet ettiler. Ansar radıyallahu anh'ın Sa'd ibn Ubade'nin başkanlığı altında toplanmış, aralarında bir halife seçmek istiyorlardı. Beri tarafta teçhiz-ü tekfin işiyle de Hazreti Ali, Hazreti Fadıl radıyallahu anh hazretleri, yani Hazreti Abbas'ın büyük oğlu kalmış, bu işle iştigal ediyorlardı. Bu mevzuda Buhari ve Müslim'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kim tarafından yıkandığı, teçhiz ve tekfini yapıldığına dair mevsuk bir şey görmüyoruz. Ama mazi kitaplarında senetleri ve rivayetleri tenkit edilebilecek hadis-i şeriflerde Hazreti Ali'nin yıkadığı, Hazreti Fazl'ın ve Hazreti Abbas ailesinin su döktüğü ve Efendimizin bizzat Haşimiler ailesi arasında yıkanıp teçhiz-i tekfini yapıldığı rivayetini görüyoruz, göze çarpıyor. Bir malumat verme bakımından, malumat isteme bakımından sorulduğu için ben de arz etmiş oldum. Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anh'a yıkanmasına gelince bu mevzuyu da kat'i rivayetlerde görmüyoruz. Mesela yine bunu da Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'un Sünen'inde ve Nesai'de görmüyoruz. Yine Mazi'de, yani tenkit edilebilecek rivayetler arasında görüyoruz. Mevzu hadis kitaplarında gördüğümüz şey şudur. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz vefat ettikten sonra 6 ay kadar hilafet penahi Hazreti Ebu Bekir'e gelemedi, biat edemedi. 6 ay biattan geri kaldı. Ve 6 ay sonra Hazreti Fatıma radıyallahu anh Hazretleri vefat etti.
Arada küçük bir bürudet, bir soğukluk vardı. Çok küçük, çok cüz'i. Hazreti Ali gibi Şah-ı Merdan, Haydar-ı Kerrar, Hazreti Ebu Bekir gibi ince insan yan yana geldiklerinde bir hamlede bu meseleyi hallediverdiler. Hiçbir arıza, hiçbir pürüz kalmadı. Hazreti Ali o güne kadar biat etmediği Hazreti Ebu Bekir'in ondan sonra kadil kudatı oldu. Bütün fetvalar ona gidiyordu, fetva emini gibi bir şeydi. Her şey ona soruluyordu. Hazreti Ömer de ona soruyordu, Hazreti Ali'nin bulunduğu yerde fetva verilmez diyordu. O güne kadar 6 ay biat etmeyen zat hakkında böyle düşünüyorlardı. O gece Hazreti Fatıma'yı kendisinin teçhiz-ü tekfinini yaptığını, gömdüğünü arz ettiğim gibi tenkit edilebilecek rivayetler bize naklediyorlar. Bunu da mevsuk görmüyoruz, bilmiyoruz. Esas kardeşin sormak istediği şeyin altında yatan hususu anladım ben. Bir kadın vefat ettikten sonra kocasıyla alakası kesildiği için kocası onu yıkayabilir mi herhalde? Bunu sormak istiyor. Efendi vefat ederse kadın iddet bekleme mecburiyetinde olduğu için bir bakıma daha hanımıdır. Hanım efendisini yıkar mezhebimizde. Ama kadın vefat ederse alaka tamamen kesildiği için, yani erkek hemen evlenebilme durumunda olduğu için o kadını yıkayabilir mi, yıkayamaz mı? Bu meseleyi soruyor. Bu bil icma bir mesele değildir. Hanifi mezhebine göre bir meseledir. Yani şu onun sormak istediği mesele, Hanifi mezhebinde kadın vefat ederse kocası onu yıkayamaz. Halbuki diğer mezheplerde ve hususiyle şaz olan mezheplerde sahabe-i kiram ve tabi'in izam arasında hadisleri değerlendirip hususi fetva veren kimseler arasında bu meselenin münakaşası yapılmış, kadın erkeği yıkar, erkek de kadını yıkar demişlerdir. Ve Hazreti Ali'nin bu meselesini, zayıf rivayet edilen bu meselesini de delil getirmişlerdir bu mevzuda. Bu da bir mesele değil.